Gerçekten Muğla bir başka heyecanlı, bir başka coşkulu. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Profesör Doktor Aydın Ayaydın Beyefendi açıklandığından beri ayak basmadık yer neredeyse bırakmadığı büyük bir heyecan ve coşku getirdi Muğla'mıza. Bu coşkuyla beraber inşallah otuz bir Mart'ta hep beraber Muğla'yı zafere kavuşturacağız. Gerçek belediye, belediyecilik anlayışıyla buluşturacağız.
Sayın Genel Başkan Vekilimiz, değerli milletvekillerim, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, ilçe belediye başkan adaylarımız, kıymetli İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımızın çok değerli temsilcileri, başkanları, kıymetli dava arkadaşlarım, Muğla'nın her bir köşesinden bu salonu coşkuyla dolduran çok saygıdeğer hemşerilerim ve kıymetli basın mensupları. otuz bir Mart seçimleri öncesi partimizin aday tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. yirmi iki yıllık iktidarımız döneminde eser ve hizmet dolu yıllar geçirdik. AK Parti belediyeciliğinin geçmişi ise Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yaklaşık otuz yıl önce başlayan bir birikimle başladı. otuz bir Mart yerel seçimlerimizin başta ülkemiz olmak üzere Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize katkı ve coşkunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımla.
Girişte de söylediğim gibi Cumhurbaşkanımız tarafından ismi açıklandığından beri Muğla'mızda ayak basmadık, dolaşmadık yer bırakmayan, hızına yetişemediğimiz, inşallah bütün Muğla'nın da sevgisini kısa sürede kazanmış Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Profesör Doktor Aydın Ayaydın Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Muğla'ya hizmet, halkına hürmet.
Çok değerli Genel Başkan Vekilim, çok değerli Merkez Karar Yönetim Kurulu üyem, değerli milletvekillerim, değerli il başkanım, çok değerli Cumhur İttifakı'nın her iki bileşenlerinin, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin çok değerli yöneticileri, siz değerli Muğlalı hemşehrilerimi bu coşkulu kalabalığı görünce otuz bir Mart'taki sonucu bir anlamda görmüş oluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli hemşehrilerim, sahaya çıktığımdan bu yana yaklaşık yirmi beş gündür AK Parti'nin il ve ilçe teşkilatları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin il ve ilçe teşkilatları, kadın kolları, gençlik kolları birbirleriyle kenetlenmiş, adeta yerel yönetimlerde iktidara yürüyen bir hava içerisinde. Halkımızdan da bunu çok net bir şekilde onların yüzünden bunu görüyor ve otuz bir Mart'ta Allah nasip ederse halkımızın desteğiyle, halka rağmen değil, halkın desteğiyle inşallah bize bu görev verildiği takdirde biz Nisan ayının ilk haftasında ilçe başkanlarımızla birlikte mazbatayı alır almaz ceketimizi çıkaracağız, kollarımızı sıvayacağız ve beklemeye hiç tahammülümüz olmayan halkımızın susamış olduğu hizmet için sahaya çıkacağız. İnsanlarımız belediyeciliği unutmuş. Herkesin gözü AK Parti'nin gerçek belediyeciliğinde. Onları inşallah otuz bir Mart'tan sonra tanıştıracağız. Seçim öncesi gerek seçim sonrası o arkadaşlarım benim koluma girecekler. Benimle birlikte Muğla'lı vatandaşlarımıza hizmet götürmeye de bana yardımcı olacaklardır. Benimle dolaşacaklardır. Halkımıza hizmeti onlarla birlikte götüreceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sizi seviyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Girişte de söylemiştim. Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, Cumhurbaşkanı Vekilimiz, Genel Başkan Vekilimiz, Sayın Efkan Ala Başkanımızın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Muğla, Muğla bu ne heyecan! Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muğla'dan çıkacak ses Muğla'ya gelen bütün o turistlerin ülkelerinden duyulacak kadar gür olacak mı?
Siz işi bitirmişsiniz kardeşlerim, biz ne söyleyeceğiz? Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu hareketin lideri ve sizin desteğinizle dünyaya söz söyleyen, Türkiye'yi sürekli kalkındıran, geliştiren ve hedeflerine doğru götüren sizin lideriniz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim, iletiyorum. Gelin bu sefer, bu kez şu şehri dünya vizyonuyla buluşturacak, Türkiye'nin vizyonuyla, yüzyılıyla buluşturacak bir yönetimle buluşturalım ve Türkiye'nin aldığı mesafeden daha hızlı bir mesafe alsın. Çünkü buna layıktır Muğla.
Evet, şimdi ilçe belediye başkan adaylarımızı davet ediyorum. Bodrum Mehmet Tosun Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Onunla birlikte ilçe başkanımızı, ilçe gençlik ve kadın kolları başkanımızı da sahneye davet ediyorum. Evet, Bodrum Belediye Başkan adayımızı, Bodrum ekibini hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Dalaman Belediye Başkan adayımız Sayın Muhammed Karakuş'u ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanını, aynı zamanda AK Parti ilçe başkanımızı ve kadın gençlik kolları başkanlarımızı davet ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Datça Belediye Başkanı adayımız Feyzullah Gülen Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Evet. Peki Muhammed Kökten Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Onunla Fethiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Kavaklıdere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Demir'i sahneye davet ediyorum. Onunla birlikte AK Parti İlçe Başkanımız, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Kavaklıdere hayırlı uğurlu olsun. Köyceğiz Kamil Ceylan Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Sahneye davet ediyorum. Köyceğiz'e hayırlı uğurlu olsun. Marmaris Serkan Yazıcı Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Onunla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız ve İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı da sahneye davet ediyorum. Marmaris'e hayırlı uğurlu olsun. Menteşe Şadi Ballı Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Onunla birlikte AK Parti İlçe Başkanımız, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Bir araya gelelim, sen ben yok, hep biz diyelim, yeniden en güçlü.
Olsun inşallah. Milas Rüştü Yiğitkaya Başkanımızı sahneye davet ediyorum. İnşallah. Ortaca Alim Uzundemir Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Seydi Kemer Bayram Emir Akdeniz Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Muğla Özay Türkler Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Yatağan Mustafa Toksoy Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Onunla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, İlçe Gençlik ve Kadın Kolları Başkanımızı davet ediyorum. Yatan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Önceki dönem milletvekillerimizi sahneye davet ediyorum. Belediye başkan adaylarımızı sahneye davet ediyorum. Lütfen bütün belediye başkanlarımız sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen. Evet, bir müzik alalım. Hayırlı uğurlu olsun Muğla. otuz bir Mart'ta zafere.
Sayın İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, <clears throat> basınımızın güzide temsilcileri. Ben de ziraat mühendisiyim, Önder Akdenizli, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Fethiye doğumluyum. Muğla Büyükşehir Belediye'mizi de kazanarak ilk defa Muğla Büyükşehir'imizi AK Parti Belediyeciliğiyle tanıştıracağız. Biz on yıldır tanışıyoruz. Çok da mutluyuz. Ee, seçimlerin ülkemize, Muğla'mıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Dedi ki Bodrum Belediye Başkanı adayımız olacaksın. Cumhur İttifakı'nın AK Parti'den Bodrum Belediye Başkanı adayı olarak karşınızdayım. Aday arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli büyüğümüz Aydın Ayaydın Hocam olmak üzere inşallah Muğla'da en iyi sonucu alacağımızdan eminim. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Yeni dönemde tekrar adayız. İnşallah Rabbim hayırlısını nasip etsin diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
İsmim Alim Uzundemir, esnafım. iki bin on dokuz yılında Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olduk. Rabbim bizleri buraya nasip etti. iki bin yirmi dört yılında da tekrar Genel Başkanım ve teşkilatım bize adaylığı nasip etti. Ben her ikisi, her ikisine de teşkilatımıza ve Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, sevgili basın arkadaşlarım, biliyorsunuz belediyecilikte, ilçe belediyecilikte hizmet etmenin iki ayağı var. Biri hükümet ayağı, biri de büyükşehir ayağı. Eğer birinden bir eksik olursa hizmette bir eksiklik oluyor. Onun için ben e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, ve ilçe belediye başkanlarımıza inşallah başarılar diliyorum. Hepimize, Muğla'mıza hayırlı olsun diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve vekillerimize, il başkanımıza bu konuda da söz veriyorum. Bu vesileyle tekrar tekrar hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. otuz bir Mart yirmi dört seçimlerinin öncelikle Muğla'mıza ve ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yolumuz açık olsun diyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayım, değerli vekillerim, değerli başkanlarım, gazetemizin güzide temsilcileri, basınla buluşma toplantısına hoş geldiniz diyorum. Ben Mustafa Toksöz ismim. Evliyim, iki çocuk babasıyım, makine mühendisiyim. yirmi beş yıl özel sektörde çalıştım, beş yıldır da belediye başkanlığı yaptım.
Emin olun utandım yani oturduğu ilgisi görünce. Yollar kazılmış, berbat, toz, toprak, çamur içerisinde. Altyapı yok. Beni, soruyorum, beni görünce hemen herkes koştu. Aydın Bey ne zaman geleceksiniz? Siz beni ne zaman seçerseniz o zaman geleceğim dedim. Burada diyor, hizmet yok diyor, belediye görmüyoruz. Ne ilçe belediyesini görüyoruz, ne büyükşehir belediyesini görüyoruz. Şimdi o insanlara yazık değil mi? İnsanlara hizmet beklerken sizin orada oturmanız ve onlara cevap vermeniz hiç e, doğru bir şey değildir. Ben dediğim gibi kendi projelerimi ortaya koyacağım, halka projelerimi anlatacağım ve halktan o projelerime destek isteyeceğim. Başkaları ne yapmış beni hiç ilgilendirmez, hiç ilgilenmiyorum, onlara kulaklarımı da kapatıyorum. Teşekkür
İlker Cömert, Muğla Merkez T V. Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. İki sorum olacak izninizle. Ee, bir ithal aday olarak öncelikle al, e, algı yaratılmaya çalıştı ama siz buraya geldiğiniz andan itibaren söylediklerinizle ve e, Muğla'ya çok hakim olduğunuzu gösterdiniz. Dersinizi mi çalıştınız başkanım, yoksa önceden beri bu sorunları biliyor muydunuz? İlk sorum bu olacak. İkincisi, e, Sayın Ahmet Aras da bugün bir basın toplantısı yaptı ve büyük farkla kazanırım dedi. E, su konusunda da gölge etmesinler, başka ihsan istemem dedi. E, kendisini nasıl bir aday olarak görüyorsunuz? E, büyük farkla kazanır mı? E, su konusunda özellikle Muğla genelinde sıkıntılar var. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. İlk sorunuza cevap vereyim. Bir kere ben e, ithal aday değilim, ben Muğla'lıyım. yirmi beş yıldır Bodrum'da oturuyorum. Eğer Bodrum'u Muğla olarak saymıyorsanız ithal diye düşünebilirsiniz ama ben kesinlikle Muğla'lıyım. yirmi beş yıldır burada yaşıyorum. Son on yılı on iki ayını burada yaşıyorum. Ben mevcut adaylardan çok daha fazla Muğla'da yaşamışım. Şu anda aday olan Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarından daha fazla benim ömrüm, hayatım Muğla'da geçti. Onu da belirtmek istiyorum. Ben ithal aday değilim. Öz ve öz Muğla'lıyım. Kendimi Muğla'lı olarak görüyorum ve Muğla'lı olmaya da devam edeceğim.